Vallahi olsa daha iyi. Erken seçim bugün olsa bugün daha iyidir. Görüyorsun dolar, dolar çıktı kaça? Heh.
Bunu sadece Bahçeli bilir, başka kimse bilemez. Sayın Bahçeli bilir bunu, başka kimse bilemez. Ben söylediğim bir şey değiştirmez.
Bence öyle bir şeye gerek yok. Öyle bir seçim olmasını gerektiren hiçbir şey yok. Tabii ki sıkıntılarımız var. Olacaktır da. Yani şu anda olağanüstü bir zamandayız. Ama şunu söylüyorum. Yani tabii ki herkes değerlendirecek bunları. Herkes bunların sonuçlarını görecek. Yani bu millet o kadar da saf değil. E tabii ki yani bir şekilde kandırılıyoruz. Kandırılıyor da. İşte görüyoruz avcılar. yirmi senedir ben buradayım. yirmi senedir de görüyorum. Diyorlar ne yapacak avcılar? Ya kardeşim sen bu paraları nereye harcadın? Ha diyeceksin ki o biri ondan iyi mi? O da ayrı bir konu. Yani bütün belediyeler batıktır. Bütün belediyeler rant kapısıdır. Bütün belediyeler e, yani ağzına kadar pisliğe batmıştır. Hepsi aynı. Aynen öyle. Hizmet bekliyor vatandaş kardeşim. Görüş önemli değil. Önemli önemli değil. Görüşümüz şey.
Erken seçim olur diye düşünmüyorum. Olmaz diyorum. Tam zamanında olur diye düşünüyorum. Benim fikrim bu.
Erken seçim derken seçimler ülkemizi tabii ki çok etkiliyor maddi, ekonomi olarak çok geri götürüyor. Ama e, gerektiği zamanda olması lazım yani. Gerektiği zaman olması lazım.
Seçim gerektiği zaman zamanı gelince olabilir. Erken seçime şu anda bir şey diyemeyeceğim.
Erken seçime ne alaka? Yani şimdi erken seçim zamanı mı? Yedi düvelle savaştayken, her taraftan bize saldırı varken, yedi, e, yedi cephede biz savaş yapıyorken erken seçimle ne alaka? Yani hükümetin ya da iktidarın şu an eksiği yok ki. Neyin eksiği var? Öyle bir şey ben e, ihtimal bile vermiyorum.
Yani erken seçimi ülkemiz kaldıramaz. Yani bu kadar bak devletimiz, Allah devletimize zeval vermesin, milletimize zeval vermesin. Devletimiz elinden geldiği kadar fakirinin, toplumunun yanında olmaya çalıştı. Sağlık konusunda da olsun, maddi imkanlar yönünde de olsun. Yani e, erken seçim bizim ülkemiz için iyi olmaz. Başımızdaki insanların belki eksikleri vardır, hataları vardır. Hatasız insanoğlu yoktur. Hepimiz beşeriz. Ama e, vatandaş olarak da e, devletimizin ve milletimizin yanında her türlü olmamız lazım. Bu bir hem milliyetçilik hem de vatandaşlık görevimizdir yani.
Ee, şöyle erken seçim e, önceki sonuçlara göre e, şu anda Esenyurt'ta C H P'liler kazandı. E, ben söylemek gerekirse C H P'liyim. E, çok severek söylüyorum. Ama bazı tutumlar e, çok sıkıştırıldı. İstenilen konuma gelinemedi. E, bundan rahatsız olan birçok insan var. Erken seçimin kabul olunacağını düşünüyorum.